Düzce köftesi beş kişilik. Pişirme süresi orta ateşte yirmi dakika. Malzemeler: beş yüz gram az yağlı kıyma, bir su bardağı mısır unu, bir adet yumurta, bir adet orta boy soğan, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yenibahar. Kızartmak için dörtte bir su bardağı ayçiçek yağı. Püresi için iki adet büyük boy haşlanmış patates, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı limon suyu, yarım çay kaşığı tuz, dörtte bir çay kaşığı rendelenmiş muskat cevizi. Püf noktası: Köfte harcını buzdolabında yirmi dakika kadar bekletin. Köftelere rahatça şekil vermek için elinizi bir miktar ayçiçek yağı ile yağlayın. Yemeğin yapımı. Püreyi hazırlamak için iki adet büyük boy haşlanmış patatesi oval bir karıştırma kabına alın. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağını, bir yemek kaşığı limon suyunu, dörtte bir çay kaşığı rendelenmiş muskat cevizini ve yarım çay kaşığı tuzu ilave edin. Bir patates ezicisi yardımıyla tüm malzemeyi karıştırarak püre haline getirin. Köfteyi hazırlamak için bir adet orta boy soğanı oval bir kaba alın ve rendeleyin. beş yüz gram az yağlı kıymayı, bir adet yumurtayı, bir yemek kaşığı tereyağını, bir su bardağı mısır ununu, bir çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı yenibaharı, bir çay kaşığı karabiberi ekleyin ve tüm malzemeyi karıştırarak yoğurun. Ardından kıyma harcından ceviz büyüklüğünde parçalar alın ve avuç içinizde bastırarak yassı şeklinde köfteler hazırlayın. Dörtte bir su bardağı ayçiçek yağını geniş tabanlı bir tavaya aktarın ve kızdırın. Köfteleri arkalı önlü ters çevirerek kızgın yağda renk alana kadar kızartın. Fazla yağlarını salması için kağıt havlu serili bir tabağa alın ve iki dakika kadar bekletin. Servis tabağına hazırladığınız püreyi yayın. Üzerine kızarttığınız köfteleri dizin ve bekletmeden sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.